Merhaba çocuklar. Evde olduğumuz bu günlerde evde bulunan malzemelerle aslında çok basit ve eğlenceli deneyler yapabiliriz. Bugün yapacağımız deney karışmayan sıvılar deneyi. Şimdi ilk önce malzemelerimizi sayalım. Nar ekşisi, su ve sıvı yağ. Zeytinyağı ya da çiçek yağı olur, fark etmez. Ve bunları karıştıracağımız dar ve uzunca bir bardak gerekiyor. Bardak yerine kavanoz olur, fark etmez. Ama karıştıracağınız kabın dar ve uzun olması daha iyi olacaktır. Şimdi ben bu sıvıları bu kabımın içerisine koyduğumda sıvıların birbirine karışmadığını göreceğim. Katman katman tabaka şeklinde ayrı durduğunu göreceğim. Bunun sebebi aslında bu sıvıların hepsinin yoğunluğunun birbirinden farklı olması. Yoğunluk nedir aslında? Çok basit bir anlatımla sıvıların kendine ait olan ağırlığıdır. Şimdi ilk önce deneyimize başlayalım isterseniz. Nar ekşisiyle başlıyoruz. İlk önce kabımın içerisine nar ekşisini koyuyorum. Akış hızına dikkat ettiniz mi? Ne kadar yavaş akıyor. Bu yoğunlukla da bağlantılı bir şey aslında. Çok yoğun olduğu için gördüğünüz gibi çok yavaş akıyor. Şimdi ilk önce nar ekşisini koydum. Bunun üzerine de suyu koyacağım. Dikkatli ve yavaş bir şekilde koymanız gerekiyor. Şöyle suyu koyuyorum. Gördüğünüz gibi birbirinden ayrı görünüyorlar. Son olarak da üzerine sıvı yağımı koyuyorum. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi bir bardağın içerisinde tam 3 tane sıvı var ve birbirine karışmayan 3 sıvı var. Şöyle baktığım zaman en yoğun olan hangisi diyebilirim? Tabii ki de en altta olan sıvı, yani nar ekşisi için bu sıvıların içerisinde en yoğun olan nar ekşisi diyebilirim. Çünkü en altta kaldı. Daha sonra baktığımda en yukarıda olan neydi? Sıvı yağdı. Sıvı yağ içinde en hafif olan, yani diğerlerine göre daha az yoğun olan da bitkisel yağ, yani sıvı yağın olduğunu görüyorum. Evet, şöyle biraz daha yakından görmenizi istedim. Aradaki farkı çok net görebiliyorsunuz. En altta nar ekşisi, onun üzerinde su ve en üstte de bitkisel yağ kaldı. 3 tane farklı sıvı, farklı yoğunluklarda sıvı, gördüğünüz gibi birbirine karışmadan durabiliyorlar. Evet çocuklar, siz de bu yapmış olduğumuz yoğunluk deneyini evde yapabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıkla kalın.